Merhabalar Yay burcu, hoş geldiniz. Ee, bu haftanın gündemi yoğun aslında. O yüzden biraz e, uzayacak video. Şimdi e, Merkür'ün e, Venüs'ün retro konumlarının üzerinden şöyle kabaca geçeceğim ama on sekiz Ocak'ta zorlayıcı bir dolunay var. Ve bir de Merkür Güneş'in kalbinde olacak. Bir de bundan bahsedeceğim. Dilekler, dualar hepsini anlatacağım. Ee, yükselene göre dinleyin lütfen ve başlamadan önce abone olmayı ve bildirimlerinizi de açmayı unutmayın ki bir sonraki videoda görüşebilelim. Şimdi ee, burada Merkür'ün retro konumuna baktığımda, pardon şöyle sizin haritanızı, evet, Merkür'ün retro konumuna baktığımda sizin iletişimsel bir alanınızda gerçekleşiyor ve tam evinde yani. Dolayısıyla biraz zihinsel alanınızın biraz daha karmaşık olabileceği, karışık olabileceği ya da böyle işte küçük ev aletlerinizle alakalı, teknolojik aletlerinizle alakalı sıkıntıların yaşanabileceği, verileriniz veri yedeklememekten kaynaklanan sıkıntıların yaşanabileceği bir zaman dilimi. İletişimsel alanda çok fazla yanlış anlaşılmaya müsait olabilirsiniz. Ee, çok fazla yanlış anlaşılmalar yaşıyor olabilirsiniz bu süre içerisinde. Kardeşler, kuzenler, komşular, komşular bunlarla alakalı, yakın çevrenizle alakalı da e, yine aracınızla alakalı belki daha fazla e, problem yaşayabileceğiniz bir zaman dilimine işaret ediyor. Ne zamana kadar? üç Şubat'a kadar. üç Şubat'ta artık çözülerek dağılacak bu enerjiler. Ee, Venüs'e baktığımda, Venüs Retrosu'na sizin tamamen parayla ilgili bir alanınızda gerçekleşiyor ve parayla ilgili alanda e, sizi buralarda hakikaten zorladı. E, maddi olarak ve değerinizle alakalı, öz değerinizle alakalı sizi bir sorgulamaya yöneltti. E, bunların hepsi tat kaçırdı. Bu da artık yirmi dokuz Ocak'la beraber yine burada da enerjiler çözülerek dağılmaya başlayacak. İnşallah ondan sonra biraz daha rahat. Şimdi haftaya e, Ay Yengeç Burcu'ndayken başlayacağız ve dolayısıyla sizin yine e, parayla ilgili bir alanınız burası. E, ama özellikle e, daha fazla, yani salı gününe geldiğimde salı günü zaten yengeç dolunayı var. Peki bu da sizin parayla ilgili bir alanınızda. Bu alanda daha fazla e, eşin gelirleri, ortaklı gelirler, bir şekilde hani alacağınız tazminatlar, borçlar, krediler, alacak, verecek borç, harç, biraz böyle işin içerisinde krizleri barındıran konularında olduğu bir evdir. sekizinci eviniz. Bu dolunayın olacağı ev ve burada hakikaten sizi baskılayan, zor duruma düşüren, zorlayıcı koşulların olduğunu söylemem mümkün. Bu konularla alakalı. E, alacağınız varsa alamıyorsunuz belli ki, kendinizden fedakarlık yapmak zorunda kalıyorsunuz belli ki. Ya da e, belki e, ortaklı gelirlerinizle alakalı zor duruma düşebileceğiniz bir zaman dilimini işaret edebilir. Çünkü e, Plüton'a karşı yapan bir dolunay bu. Dolayısıyla iç, işin içerisinde baskı unsurları var, e, manipülasyon var, işte belki kıskançlık var bazılarınız için ya da belki İşin içerisinde çok böyle değişim dönüşüm temalarını e, barındıran konular var. E, buralarda özellikle öfkeye çok dikkat etmeyi gerektirecek e, durumlar var. Ani çıkışlar yapmak isteyeceğiz. Aniden aklımıza geleni uygulamaya dökmek isteyeceğiz ama aynı zamanda diller de sivri yani bu süre içerisinde. E, dolayısıyla kalben kırılmak ya da kalp kırmak durumları da söz konusu. E, onulmaz hatalar yapmaktansa dikkat etmekte e, fayda olacaktır her zaman. E, yine aynı şekilde e, burada gizli konularla, okült konularla alakalı da e, daha fazla belki çalışma yapmak isteyeceğiniz bir zaman dilimine de işaret edebilir sevgili yaylar. E, bir iç huzursuzluk, bir sıkıntı hissedebileceğiniz bir zaman dilimine işaret ediyor. Yine aynı şekilde sert konuşmalar, ters tepkiler, hepsiyle karşılaşabilirsiniz ya da siz böyle davranabilirsiniz. Bunlara da dikkat etmeniz lazım. Hiç mi şans ve fırsat yok? Var ama böyle e, çok hızlı kaçıp gidiverecek şans ve fırsatlar var. Yakaladık yakaladık, yoksa hemen uçacak. E, altta yatan sabit yıldız sebebiyle söylüyorum ki e, köpek ısırıklarına dikkat etmeyi gerektiren bir zaman dilimi. Hayvanları hep çok seviyoruz ama huyunu suyunu bilmediğimiz köpeklerle çok gıdıklaşmayalım bu aralar. E, mümkünse çok tedbirli olmakta fayda var. Diğer taraftan e, çarşamba gününe geldiğimde akademik konular, e, belki eşle olan iletişim, ondan sonra belki e, eşin akrabaları ile ilgili bir alan olabilir, ticari konularla alakalı bir alan olabilir. Buralarda ya da hayata bakış açınızla ilgili bir e, olay olabilir. Aniden bir aydınlandığınız ya da aniden kötü sürprizlerle karşılaşabileceğiniz bir zaman dilimine işaret ediyor per, e, çarşamba günü. Perşembe gününe geldiğimde sizin güneş üçüncü evinize geçecek. Burası ilişki, e, ay, e, kardeşler, komşular, kuzenler, yakın çevre, iletişim, arabanız, e, aracınız, işte kısa mesafe seyahatleri, kısa e, vadeli planlarla alakalı bir alan olacak burası. E, dolayısıyla bu alanı, bu alanla ilgili bazı yapılanmalar, değişiklikler, buralarda bir hareketlenme bekliyoruz. Önümüzdeki yirmi Ocağı takip eden bir ay boyunca gündeminiz biraz daha buraya doğru kayacaktır. E, iletişim trafiğiniz daha fazla yoğunlaşabilir. İletişime zaten ne yapıyorduk? Merkür Retro çıkıncaya kadar dikkat ediyorduk. Şimdi yirmi iki Ocak tarihine geldiğimde sabah erken saatlerde biraz kendimizi tembel hissedecek olabiliriz. Birazcık böyle e, mayışmak isteyebiliriz. Biraz zihinsel olarak da dağınıklığımız var açıkçası. Diğer taraftan akşam saatleri gerilime biraz daha açık saatler olacak. E, Pazar gününe geldiğimde ise pazar günü işte Merkür Güneş'in kalbinde. Saat tam on üç yirmi sekizde, saat olarak da çok uygun yapılabilir. Ee, burada Dileğinizi, duanızı, kalbinizden geçen ne varsa yazmak, çizmek, resmetmek, e, dua etmek, meditasyon yapmak, e, bazı imajinasyon çalışmaları yapmak, hepsi olur, hepsi mümkün. Hangisini istiyorsanız, hangisi size daha yakın, hangisi size daha güzel geliyorsa hepsini yapabilirsiniz. Ee, yine aynı şekilde burada Merkür'ün retro konumunu da göz önünde bulundurursak geçmişe dair bir farkındalık kazanmak ve geçmişten getirdiklerimizle alakalı ilişkiler, kişiler ya da olaylar hepsi olabilir. Bunlarla alakalı e, bir e, onarım için bir yol haritası çıkarmak kendimize e, içinde güzel bir zaman dilimi olacak. E, evet, bu hafta söyleyeceklerim bu kadar. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki hafta görüşmek üzere, sevgiler.